Herkese merhabalar. Octodad'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Max Payne vari bir bölümü geride bıraktık. Geçmişe gittik. Çocuklarımızdan, karımızdan ayrı düştük. Tabii o kadar acıklı değildi de. En son şef bizi karpuzla kandırıp havuza atmıştı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son havuza düşmüştük. Bakalım burada başımıza neler gelecek. Octodad'in bakışlar çok kızgın derken uzaktan akrabamız peşimize düştü. Çekiç kafalı köpek balığı. Çok kıvrak hareket. Ya, o boruya nasıl girdin sen acaba? Burası neresi? Neredeyiz? LSD kafası yaşıyor Octodad. Lan nerelere geldik? Döner toplar falan. Neyin kafasındasın? Octodad. Aha bir de şimdi pirana çıktı. Köpek balığından büyük. Derken kurtulduk. Şu an tam bir örümcek gibiyiz. Döne döne. Oh. Yine boruya girdik. Aha. Geç. Kafa. Haydi. Geç. Geç geç geç. Şunlar da ezilip sushi olmayalım da. Hem ezilebiliyoruz mu? Dur dur. Ezilemiyoruz da. Arada kalıp <laughs> bölünmeyiz mi? Sağa girin. Sola niye giriyor? Dedik değil mi sana sağa gir diye. Yine geldi. Allah'ım. Neydi onlar? Beyaz balina mı? Yunus. Yunuslar kurtarmaya geldi bizi. Şu an terapideyiz Yunuslarla <laughs> bunca yaşadığımız şeyden sonra. Yunuslarla yüzmek iyi gelir bünyeye. Hala sert, sinirli bakıyor Octodad. Çık şuradan işte. Adam bak yine giriyor. Borulara yine gelecek çekiç kafalı. Habire yüzüyoruz. Evet. Bizimkileri bulduk.
Kids, have you seen my father?
Buradayım.
It's almost closing time.
Cama vur cama.
Where could he be?
Görmüyor musun?
Dunno.
I saw him go in a weird.
Buradayım. Görmüyorsunuz mu? Dibinizdeyim.
Another mystery.
Aa kız gördü.
Well, we'll wait as long as we can.
Allah Allah. Satko.
Excuse me, ma'am.
It's that weirdo!
I have bad news about your house.
Söylesene buradayım diye. Geldi o çe.
Don't trust him.
Have we met? Wait.
Bunun karımızda gözüm var acaba.
Are you an old friend of my husband's? What can you tell me about him?
Bizi egale edip hop aileye konacak. Hazır aileye.
Everything! You must come with me to
Come on, Stacy. What?
Ya söylesene kızım <laughs> buradayız. Allah Allah. Çok sinirlendik. Şimdi bittin sen şef. Boruların içinden mi? Evet. Boruların içinden. Canım. Başladık. Ne başladık? Şunu önce kafamızdan çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Ha? Tak yerine. Tak yerine. Takamadık. Üstümüze başımıza giyecek bir şeyler yok mu acaba? Açalım kapıyı. Ha.
That screaming sea slug must be in here somewhere.
Biyologlar var burada da. İkisini dağıtalım. Dağıtamayalım.
I swear I saw something moving over there.
Sese doğru ilerlesene. Neyse. Hayır, görünüyoruz. Göründük. Hem de çok göründük. Koş, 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 koş.
I feel like someone is watching me.
Oho. <laughs> Dünyaları gösterdik adama. Tamam. Geçtik. Evet, şimdi kafeteryaya doğru. Geliyorum şef. Kafeterya nerede ki? Buradan da geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz?
I love it when the aquarium closes. Why is that?
Bunun içine mi gireceğiz?
Tap on the tanks and not look like a hypocrite.
Ay. <laughs> Giremedik. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet.
I saw an octopus zooming around the tanks earlier. You're hallucinating. There hasn't been an octopus in this place since the incident.
Bu hiç şey değil.
The incident?
Çıktık.
You just forgot luck, so you guys saw that thing moving too, right?
Gir. Oy.
I did. I just didn't want to say anything.
Demek ki oradan gitmeyecekmişiz.
I thought I was going crazy.
Gidiş buradan. Yine çekiliyoruz. Yine.
We have more important work to do here.
Ah.
You hear something coming from the break room?
Hayır. Şşş.
It's probably just Joe.
Kedidir kedi. Sound and alarm. Çalalım. Çık buraya Octodad.
Yangın alarmını açacağız. Nasıl açacağız? Meğersem balığı burada pişireceğiz. Tabii önce kendimiz pişmez. Şuncuk koşun. Evet. Bırak. O bacakları indir oradan. Aç onu. Evet. Şimdi balığımızı burada yakalım. Mı? Bu da değil. Bu. Bunu da bilememişiz.
Okay, this is ridiculous.
Çaldı.
Let's go in there and make sure he's all right.
Kaç, kaç. Ha. Hı. Daha bunda yaptı. Nereye geldik?
Shrimp!
Ay hayır, çık oradan pis. Oraya altına mı geçiyor? <laughs> Normal çıkarsak çünkü olmaz. Evet, burayı da bitirdik. Çık Octodad gitti, karı gitti, çocuklar gitti. O. Aa, burası kafeteryum. Nasıl çıkacağız, gideceğiz buradan acaba?
Oh, do you hear that?
Aa.
It sounds like fish slapping against the floor.
Hayır, işinize bakın siz. Buradan mı çıkacağız? Hayır ya.
Okay, on the count of three.
Her şey normal.
1, 2, wait! My shoe's untied. No, it's not. There's just a garden eel on your foot.
Evet,
Well, would you look at that? Okay, ready. Nope.
çıkamadık.
Wait! What is it now? My garden eel's untied.
Oh. Evet, buradan gidelim. Hayır. Çık, geri çık, geri çık. Buraya düşelim.
I suppose we should wait for the others to move.
Çok güzel.
I sure hope nothing happens to this giant pane of glass.
Düş, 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 düş. Devril, devril, devril. Devrildik.
Hiç ilgi çekmiyoruz şu an.
I wish the Amazon Arcade was more educational. Well, I wish I didn't have to answer, how do fish breathe a million times a day? How
Hepinizin canına kıyarım ha. Kendimi keserim. Çocuğumu getirin, kendimi keserim. Onu daha önce istediğimde giydirmemiştiniz bana ama. Canım tuttuk.
We really need to buy stronger glass for the piranha tank.
Evet. Bu da tamam.
This happens every day.
Tam mı gireceğiz kafeteryaya? Ay evet. Evet. Girdik. <sighs> Oh. Şunları bir bir gidip arkalarından öldürsem daha kolaydı.
No, no, no! You not get it! He was octopus!
Let me go!
That make any sense.
Çocuğumu niye bağladın?
How would he even walk on land?
Ha bunca yıllık evliyiz, anlamadım
I'll call the police.
I'm not crazy!
ahtapot olduğumuzu.
Clearly. I guess you don't know anything after all. Well then, we're leaving. It's past the kids' bedtimes.
You not leaving until you understand!
Ağzını burnunu kırarım senin.
It's an alien.
It's an octopus!
It's Dad! Nobody else knew?
You see, he is octopus!
Ha.
I'm not crazy!
Awesome! Just because you're right doesn't mean you're not crazy.
Ha, eli ayağı titriyor.
This explains so much.
Yine yanlış adama aşık oldun kadın.
Have them beguiled, octopus, but I still cut you down!
Yandık. Ahtapot kızartma olduk. Yok, yanmadı.
Fried octopus coming up! Don't trip, you might fall down and cook.
Yine kaçıyoruz. Neden kaçıyoruz? Neden erkek gibi kalıp dövüşmüyoruz?
Run like a pony, Dad!
Oo.
If it's too hot in the kitchen, die!
Yakalandık. Yakalandık.
I wore my
Yine başladık gergin dakikalara.
I smell something delicious. Maybe it is your feet cooking.
Kaçma ve bir erkek gibi dövüş Octopus. Funny gibi mi?
Just like old times, octopus.
Evet. Çok mantıklı. Bu adam yanmıyor mu? Biz niye yanıyoruz da bu adam yanmıyor?
How does it feel to see your life go up in flames?
Muzlar. Evet. Yarın bir gün masanızın üstüne muz bırakmayın. Yoksa yandık.
No, take down!
İşte erkek adamın erkek oğlu.
Oh, honey, you're Okay. Hurry, honey.
Ben iyiyim de sen iyi misin?
I'll give you a boost. Stacy is on the other end of the cavity.
Bunca zaman sonra ahtapot olduğumu öğrendin.
Careful, honey. Steady. Steady.
Oh.
Step lightly, Octopus.
Hayır. <laughs>
It will not matter. You will fail.
Evet. Şu an çok güzel gidiyoruz. Kaldır bacağı. Kaldır. Hayır. Nereden düştük? Hala bize balım diyor.
Step lightly, Octopus.
Ahtapot olduğumuzu anladıktan sonra demek ki kadın seviyormuş bizi.
It will not matter. You will fail.
Evet.
Dad, there is a sprinkler lever over there.
Zor kısma geldik.
I can't reach it.
Düşme, düşme Octodad. Düşme, buraya kadar geldik.
Dad, I just need a way to the sprinkler. Hurry!
Evet, hayır. Düştüm. Çok az kaldı. Dayan ve evet. Düştük ama. Heh. Yaşa kızım benim ya. Ve her yer su doldu. Şimdi bizim zamanımız.
There you are.
Eğil.
Take this. Shove it into those fishes' mouths.
You will all be very sorry.
Yeah.
Çok zor durumdayız. Hayır, müzik de çok. Saklan şuraya.
Great.
Evet.
Do not think because there is water. I see you.
Saldırın. Yaşayın çocuklar.
Doing it, honey! Just two more. The pressure is increasing.
Evet, o da tamam.
Just one more.
What is that rumbling? What are you doing, Octopus?
Hayır. Saklan oktopus.
You should have stayed in the tank, Octopus.
Use the power of love.
Yeah.
Bırak onu. Çok ters yere gitti. Kadın, basket mi oynuyoruz burada?
My cleavers will find you.
Şu tarafa doğru at.
Who didn't see that coming?
Koşu yoluna gideyim.
Yeah.
Şuraya at. Yaşama. Kaldır Octodad. Kaldır ve tak.
I knew you all.
That rumbling is the pipes.
Evet, oldu.
This thing is gonna blow.
Geber şef. Yakaladık mı şefi? Gel buraya. Gel buraya.
No, no, no!
Ne yapacağız? Döv önce, vur. Ağzını yüzünü. Ha, sarıl. Aa.
What is happening right now?
Bunca şeyden sonra.
You really forgive me? Even for the...
Hayır, ağzına sok kolunu. Bağırsağını çıkar vantuzlarınla.
Your family really loves you, Octopus. I not bother again.
Bu ne ya? Batman misin Octopus? Superman misin? Niye öldüreydik şunu ya?
Honey? So, this news will take some getting used to. But I was imagining much worse.
Yani kirpi balığı olsaydım daha mı kötüydü?
But next time, tell me 10 years earlier.
Wait a second.
10 senedir anlamıyor mu kadın hiçbir şey?
Dad is an octopus.
Sen de mi? Hadi sen salaksan anlamadın.
Then where did me and Stacy come from?
Kilit soru. Yaşa çocuk. Salak dediğim için geri aldım salak lafını.
<laughs>
Cevap yok.
Seriously.
Oh, live action was an interesting choice.
Down in front.
Bitti. Hepsi bir film miymiş?
The book.
Evet bitti. Güzel bir bitiş olmuş. Çek kol mu ya? Hayatında kadın görmemiş gibi diyecektim. Kızımızaymış o. Kızımıza söylemişiz. Nereye? Oturun yerlerinize, gidemezsiniz. Benim filmim bu. Otur yerine kadın. Ayrı etnik kökenden kadın. Otur. Gidemezsin.
Swedish octopuses are tasty.
Kim? Biri benim sinemamda ahtapot yemiş. Kim o? Sensin değil mi? Octodad.
I think this thing has jumped the shark.
Ya ya ya.
The sets were so realistic.
Exit'e gidiyoruz. Octodad sonunda bitti. Sevginin gücü kazandı. Keşke kazanmasaydı, dediğim gibi kolumuzu sokup vantuzlarla bağırsaklarını dışarı çıkarsaydık adamın da olmadı, yapmadı. Başka oyunlarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.